Kareli deftere yazı yazma. Herkese merhaba. Yazı yazarken kurşun kalem, kırmızı kalem ve silgi kullanacağım. Küçük boy bir kareli deftere yazı yazacağız. Gösterdiğim yer bir satır değil, buraya yazı yazmıyoruz. Sol taraftaki alan da bir satır değil, oraya da yazı yazmıyoruz. Başlığımızı üstteki karelere yazıyoruz. Şu şekilde olacak. Kırmızı kalemle büyük harfler iki kare, küçük harfler bir kare olacak şekilde yazılarımızı yazıyoruz. Kelimelerin arasına iki kare boşluk bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi başlığı ortaladık. Sonra kurşun kalemimizi alıyoruz. Başlığın iki kare altında olacak şekilde sol taraftaki kalın çizgiye yakın bir şekilde yazılarımızı yazıyoruz. Rakamlar da iki kareye sığacak şekilde yazılıyor ve aralarına yine iki kare boşluk bırakılıyor. Şimdi alt kısma soru yazacağız. Yine iki kare boşluk bırakıyorum ve kırmızı kalemle soru yazıyorum. İşlemlerim yan yana yazılacaksa iki kare boşluk bırakmıyorum. Birbirine ne çok yakın ne çok uzak olacak şekilde birer karenin içine sığdırarak yazıyorum. Sonucumu da yine çok uzağa olmayacak şekilde yazıyorum. İşlemlerimi alt alta yapacaksam bir kare boşluk bırakıyorum ve sonucumu da işlem çizgisinin yine bir kare altına yazıyorum. Şimdi ise kısa bir problem yazıyorum. Ben problemi yazarken sayıları, harfleri nasıl yazdığıma özellikle dikkat edelim.
Şimdi problemi inceleyelim. Bakın büyük harf iki kareye sığmış. Sayılar iki kare, küçük harfler bir kare ve küçük olup da uzun olan harfler iki kare. Onlara özellikle dikkat edelim. Noktadan sonra yine büyük harfle başlıyoruz ve büyük harfimizin noktası iki karenin üst kısmında oluyor. Kelimelerin arasında iki kare boşluk ve soru işaretim, yine ünlem işaretim de olabilirdi. Bu da iki kareye sığıyor. Evet, yazımızı tamamladık. Eğer bu kurallara uyarak yazarsak defterimiz düzenli ve güzel görünecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Düz çizgili deftere yazı yazmayı öğrenmek için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.